Yakın tarihte ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonucu yaşamını yitiren vatandaşlarımız, başta öğrencilerimiz, mezunlarımız olmak üzere Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Kurulduğu günden itibaren her alanda kendisini geliştiren, başarı sıralamalarında yukarılara tırmanan, ulusal ve uluslararası birçok ödül kazanan üniversitemizin yönetimler olarak her anlamda, yani bilimsel, kültürel, sosyal ve ekonomik olarak daha da güçlenerek hedeflerine ulaşacağına inancım tamdır. Her zaman olduğu gibi üniversitemizin temel hedeflerinden birisi Ar-Ge projeleri ve inovasyonu temel alarak üniversitemizin başarı grafiğini daha yukarı çıkarmak, her düşüncenin bilimsel bir temelde tartışılmasını sağlamak, hesap verilebilirliği olan, şeffaflık ilkesinden asla ödün vermeyen bir üniversite ortamı yaratmaktır. Bu doğrultuda bütün paydaşlarımızla birlikte Mersin Üniversitesi'ni ülkemizin en saygın ve dünyada tanınan, yüksek, tanınırlığı yüksek olan eğitim kurumlarından birisi haline getirmek öncelikli hedeflerimizden birisi. Sevgili mezunlarımız, sizlerin en iyi şekilde yetişmesi için yıllardır çok çaba harcayan çok değerli hocalarınıza da sizlerin ve saygıdeğer velilerin huzurunda teşekkür ediyorum. Sizleri en iyi şekilde yetiştirmek için ellerinden geleni yaptılar.
Sözlerime Atatürk'ün şu cümleleriyle başlamak istiyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonra akıl ve bilimin kılavuzluğunu kabul edenler benim manevi mirasçım olurlar diyen Atatürk, bilim ve bilim adamlarına ne kadar önem verdiğini kendi sözleriyle her yerde ifade etmiş ve uygulamalarıyla da göstermiştir. Mersin Turizm Fakültesi çok önemli bir eğitim kurumudur. Etrafına ışık saçan insanların yetiştiği, ülkenin zihinsel ve manevi açıdan aydınlanmasını sağlayan bir merkezdir. Yaklaşık yarım asırlık bir geçmişi bulunan fakültemizde sizlerden önce onlarca kez mezun verdi. Sizlerin de bu okul hayatı artık bitiyor. Bundan sonra hayat okulunuz başlayacak. Hayat okulunuzda ihtiyacınız olan en önemli şeyleri fakültenizde öğrendiğiniz şeyler olacaktır.
Yetişmenizde hocalarınızın hakkı çok büyüktür, ödenemez. Alkışı dahi sessizce karşılayan hocalarınızı ve bu başarısından dolayı fakültem adına her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Siz sevgili mezunlarımız, faydalı olabilmek için öncelikle yoğun bir mücadele verdiniz. Mezuniyete erişebilmek için hiçbiriniz çiçekli yollardan geçmediniz. Başta kendinizle mücadele ettiniz. Zorluklara karşı direndiniz. Hayatın zahmetine katlandınız. Zorluklarla adeta dost oldunuz. Bilginin efendisi olmak için sizler çalışmayı seçtiniz. Sizler artık kendi kanatlarınızla uçmaya hazırsınız. Hazır mıyız? Harikasınız. Sizlere güveniyoruz çünkü umutlarınız var. Hiçbir zaman yalnız kalmayacaksınız. Türk ve dünya turizminin umutlarısınız. Güç katacak bu umutlara saygın karakterinizle her şeye yön vereceksiniz. Turizmin çeşitli kademelerinde çalışıyor olacaksınız. Ya büro hizmetlerinde, muhasebe işlerinde, personel, housekeeper, aktivite işlerinde, müşteri ilişkilerinde ya da mutfak şefi, yiyecek içecek işleri ya da turist rehberi olacaksınız. Unutmayın ki yeni başlayan siz olacaksınız. Sizin iş hayatı belki de üniversite hayatından zor olacaktır. Bu zorluğu aşıp baş olmanız için, zorluğu aşıp baş olabilmeniz için sizin arı gibi çalışmanız gerekiyor. Sizin arı gibi çalışmanız gerekiyor. Bütün bunları yapabileceğinizden eminim. Çünkü sizden önceki mezunlarımıza güveniyoruz. Mezunlarımıza güveniyoruz. Bu gururumuza siz yeni mezunlarımızı eklediğimiz için sizleri canı gönülden kutluyorum. 4 yıl önce girdiğiniz bu fakülteden mezun olmanın tatlı bir heyecanını yaşıyorsunuz. Yaşıyor musunuz? Harikasınız. Evet, ruhunuzdaki bu heyecana güvendiğimiz için bizler de en az sizler kadar heyecanlıyız. Uygarlığın çekirdeği siz değerli aileler. Çocuklara her daim ulu bir çınar oldunuz. Evlatlarınızın başarısında sizlerin onlara yansıttığınız izlerin etkisi elbette yadsınamaz. Mezuniyet gibi önemli bir aşamaya getirmesinde sizler vesile oldunuz. Bu nedenle siz değerli aileleri saygıyla tebrik ediyorum.
Birinci hedef olarak federasyonu kurduğumuzda, Türkiye'deki tüm turizm fakültelerini bir araya getirerek federasyonunu kurduğumuzda birinci eylem planımız tartışmasız meslek yasasının çıkarılması turizm eğitiminde. Evet, TÜRSAB bir meslek kanunumuz var. Evet, TÜREB bir meslek kanunumuz var ama çok sancılı. Hala orada da büyük sorunlar olduğunu biliyoruz. O sorunların da tamamına vakıfız. Ama bunun yanında Turizm işletmelerinde, otellerde, genel müdür pozisyonunda çalışan, turizm sektöründe ilgili departmanlarda çalışan bütün arkadaşlarımızın bir mesleki güvenceye ihtiyacı var. Türkiye'de çok rağbet gören gastronomi programlarında artık bir meslek yasasına, bir mesleki güvenceye ihtiyaç var. Sadece otellerde değil, kamudaki tüm kurum ve kuruluşlarda bu hem gastronomi hem turizm işletme mezunu arkadaşların istihdam edilmeleriyle ilgili bir iş güvencesine ihtiyaç var. Birinci mücadele alanımız bu olacak. Turizm Bakanlığı'nda yaptığımız bir toplantıda büyük destek görmüştü turizmde insan kaynakları ki Sayın Bakan sürekli dile getiriyor. Bununla ilgili altyapı hazırlıklarımızı tamamladık. Yakında kamuoyuna duyuracağız. Muhtemelen de çok doyurucu bir çalışma olacak diye düşünüyoruz. Öyle de beklenti içerisindeyiz.
28 yıllık meslek hayatım boyunca bu denli rol çatışması yaşadığım bir konuşmayı hatırlamıyorum. Zira karşınızda memleketine ve Türkçe'ye sevdalı, hala ilk atandığındaki heyecanla idealist bir Namık öğretmen, sadece öğrencilerine değil, evde üç çocuğuna karşı sorumluluğu, onlara rol model olma çabası sergileyen Baba Kemal, içinde gençliğin asiliğini ve öğrenme açlığını barındıran öğrenci Şahbaz var. Sanırım bu üçünün de ortak yanı son nefesine kadar borçlu olması. Kime borçlu? Türkçenin güzelliğini hücrelerimize işleyen yazarlara, şairlere borçlu. Kendini yetiştiren hocalara, yetiştirdiği öğrencilerine borçlu. Yaşadığı coğrafyaya, kendini büyüten devlete borçlu. Bu borcu ödemenin tek koşulu çok çalışmak.
Engeller, problemler her zaman olacaktır. Fakat bilin ki bunlar gelip geçicidir. Kalıcı olan şey sizin her şeye rağmen ortaya koyduğunuz kararlılığınızdır. Bu yüzden size tek tavsiyem asla kendiniz için çizdiğiniz yolda engellerden korkmamanız olacaktır. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Sözünden de anlayacağımız gibi milletimizin daha gelişmiş bir toplum halinde yaşamasında biz gençlerin önemli bir rol oynadığının bilincinde olmalıyız.
Şubat ayında ülkemizi derinden sarsan deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve fakültemiz öğrencileri aynı sıralarda okuduğumuz Selim Yurdal ve Gülbahar Aşık'a Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum.
Herkesin hikayesi kendine göre çok kıymetlidir. Mersin Üniversitesi Turizm Fakültesi bana farklı nitelikler kazandırdı. Bu özellikler hayatımda hem akademik hem de sosyal anlamda başarılı biri olmamı sağladı. Eğitim hayatım devam ederken sektör deneyimi yaşadım. Teoride eğitim alırken sektörün güzel ve zorlu yönlerini tecrübelendirme şansına eriştim. Diplomamın ötesinde önemli birikimler elde ettim. Almış olduğum eğitim bana mesleki donanımlar kazandırdı.